Arkadaşlar merhaba. Futbol Plus kanalına hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz Fenerbahçe ile alakalı videolar çekiyorum genellikle bu kanalda. Ancak yeni bir formatımız var. Bu formatın adı da Atış Serbest. Atış Serbest'in ilk konuğu ben oldum. Formatı kısaca anlatmak istiyorum. Siz bize yorumlarda sallıyorsunuz. Biz sizi oradan alıyoruz. <laughs> Burada bir şeyin içine atıp, bir kavanozun içine atıp tek tek biz de sizi ifşa ediyoruz. Böylelikle ödeşmiş <laughs> oluyoruz diyelim yorumcularla izleyenler arasındaki atışmada. Bugün size benim hakkımda yaptığınız yorumlarla ilgili yorumlar yapacağım. Yani siz bana salladınız, ben de sizin bana sallamanız üzerine ben de size sallayacağım. Böyle bir format geliştirdik. Bakalım beğenirseniz devam edeceğiz. Öyle videonun altına yorum yapıp kaçmakla olmuyor bu işler. Videonun altındaki yorumları topladık. Benle ilgili yaptığınız yorumları topladık. Sevgili Ceren topladı. Ben bunlara yanıt vereceğim. Öyle yorum yapıp kaçmayla olmuyor. Şimdi başlıyorum. Volkan, bir dahaki konuşman paraşütle atlarken olacak. Bu ne demek? Paraşütle atla, yani her yerde konuşuyor musun demek istiyor. Ne demek istiyor tam anlamadım. Neyse buna çok eleştirel bir şey getirmeyeyim. Bu biraz hafif bir yorum olmuş. Volkan Demir çok yavaş konuşuyorsun kardeş. Abicim zaten bizim işimiz zamanla. Mümkün olduğunca hızlı konuşuyoruz. Ama gerçekten <laughs> insanların sabrı biraz az ki biz yavaş konuşuyoruz gibi geliyor. Bence sen biraz sabırsızsın. Volkan Demir'i izlemeyen bir şey kaybetmez. Ben izledim 30 dakika kaybettim. Bak bu güzelmiş lan. Bunu şey yapıp duvarıma <laughs> asmayı düşünüyorum. Ve günün yorumu seçiyorum seni. Keşke isimleri de yazsaydınız ya. Günün yorumuna bir çan basacağım bundan sonra. Günün birinci yorumu bu. Helal olsun Volkan Demir. Senin bu söylediklerini herkes söyleyemez. Teşekkür ederim. Bu olumlu olduğu için çok olumsuzlara gideceğim daha çok. Sana kalsa Visca Fener'deydi. Güzel. Bak kritik noktadan yakalamışsın. Ama Fenerbahçe tabii devre arası şeye giremedi. Bütçe dolayısıyla Trabzonspor orada. <laughs> Abone oldum, bildirimleri açtım ne ya? Abone oldum, bildirimleri açtım. Abone oldunuz, bildirimleri açtınız Futbol Plus'a. Biliyorsunuz bu videoda da hatırlatayım. Her ay 4 büyük kulüp forması veriyorlar. Arkadaşlar abone olun, bildirimleri açın ve yorum yazın. Şimdi bu da güzel. Geçen Ceyda ile yaptığımız yayında demiştik ki, ben demiştim daha doğrusu, sürekli bir Flamengo'ya sevgi gösterisi falan yapıyor. Bundan biraz kıllanıyorum demiştim. Sen kıl olsan ne olmasan ne Jesus Baba'ya yazmış birisi. Gördük şimdi işte bak, şimdi herkes Flamengo'yu konuşuyor. Kardeşim bir de bir laf dinleyin ya. Bu sakalı boşuna ağartmadık biz yani. <laughs> Volkan akşamdan kalmış, ayılamadık, kahve su içe içe. Yok. Bu yorumu galiba arkadaşımız biraz izlerken <laughs> biraz kafası güzeldi. Bana böyle bir yorum yapmış ama böyle bir durum yoktu kesinlikle. Bu yorumu hatırlıyorum bu arada. Çok su içtim çünkü o oda çok sıcak oluyor ya. O bizim şey çektiğimiz oda. Volkan Demir'in dedikleri tutmuyor. Geçen sene de Sörloth gelecek demişti. Volkan Demir'in Sörloth gelecek kaydı. Belli olmaz, bu sene gelebilir. Tutmuyor derken yani ben şeyci değilim ki arkadaşım. Yani ben böyle piyangocu değilim ki, ben piyango aldım da çıkmadı. Ben ne duyuyorsam onu söylüyorum. Ne çökelek gibi süründürüyorsun. <laughs> Çökelek gibi sündürüyorsunuz demiş. Pardon. Çökelek hani peyniri böyle uzayan bir peynir. Sündürüyorsunuz. Açıklıyorsanız açıklayın. Kaç aydır hoca hoca konuş konuş sıktınız artık demiş. Bir de böyle bir ekip var. Bizi Fenerbahçe yöneticisi falan zannediyorlar. Ben açıklamıyorum yani, benlik bir şey yok. Ben sadece durumu konuşuyorum. İngilizce parçalamış bir tanesi ama. Parça we love you demek isterken we you yazmış. Bayağı karışmış. I love you too kardeşim. <laughs> Teşekkürler. Olumlu yorumları geçiyorum. Olumlu yorumlar üzerinde çok şey yapmıyorum. Futbol medyasının en zeki ve en analitik zekaya sahip muhabiri. Kadroya kattığınız için tebrikler. Fenerbahçe dalga geçmiş burada. Ben de ilk başta güzel zannettim. Atacaktım ama sonrasında dalga geçmiş. Fenerbahçe Frankfurt'ta iki maçta da yenilmediğine göre Avrupa Ligi finali oynamalıdır analizi efsaneydi. Ben böyle bir şey söylemedim. Ben Eylül ayında grup kuralları çekildiğinde şunu söyledim arkadaşlar. Bana sorarsanız Fenerbahçe'nin bulunduğu grup daha zor dedim. Galatasaray'a oranla daha zor dedim futbol olarak. O dönem bayağı bir linç oldu. Fakat o gruptan Frankfurt final oynuyor. Yani kolay bir grup değilmiş demek ki. Yani abartıldığı kadar Galatasaray'ın grubu Şampiyonlar Ligi, Fenerbahçe'nin grubu Konferans Ligi, Intertoto Kupası falan değilmiş demek ki. O gruptan finalist çıktı. Bunu yazdığım için, bunu söylediğim için de linç yedim bu arada. İki kere <laughs> double linç oldu yani. Ama canınız sağ olsun. Yok ya Volkan Efendi diğer kulüpler olmasa Fenerbahçe bir hiç. Tabii ki her kulüp ve saygılı yorumlar yapmaya çalışan bir adam ama bazen ben de sinirlenebiliyorum bazı olaylara. Fenerbahçe büyük kulüptür ama onu da söyleyeyim. Trabzonspor taraftarı olarak Volkan Demir'i çok sempatik buluyorum. Yorumları bence çok güzel. Teşekkür ediyorum. Şampiyonluğundan dolayı kutluyorum. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Bu video formatını eğer beğenirseniz devam etmeyi düşünüyoruz. Bize yazdığınız yorumları Ceren bundan sonraki şeyde isimleri de yazalım. Yani bir de burada ifşa yapalım yani, anladın mı? Öyle yazıp kaçma olmasın. Burada şimdi kim olduğu belli değil isimlerin. İsimlerinizi de açıklayarak bundan sonraki videolarda devam edeceğiz. Hepinize çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Ve tabii ki az önce de söyledim, çekiliş var. Her ay 4 forma. Bu formalarda şansınız olsun istiyorsanız abone olun, bildirimleri açın ve yorum yapın. Şansınızı arttırın. Hepinize çok teşekkür ediyorum.